Ve Talha da kafesteki yerini alıyor. İki dövüşçü kafeste. Söz tekrar Mike'da.
Ladies and gentlemen, presenting the blue corner, age 35, weighing 66.1 kilogram, having a personal record of 1 win and 3 losses. Ladies and gentlemen, from Moldova, let's give it up for Nelu Bogdan. And now, in the red corner, age 26, weighing 66 kilogram, having a personal record of 4 win and never loss. Ladies and gentlemen, from Turkey, let's give it up for Talha Derdiyok.
Evet, Talha'ya da destek burada büyük tabii ki.
Ladies and gentlemen, this will be about under 66 kilogram, three round, 5 minute each. Referee in the ring, Mr. Nevzat Toprak.
Fighters.
Nevzat Toprak bu maçı yönetecek.
Kuralları biliyorsunuz. Kulağınız bende olsun. Beni duyun. Stop dediğimde duruyorsunuz.
Uyarılarını yapıyor.
Köşelerine selamlaşıp köşelerine geçebilirsiniz.
Beyaz şortuyla izleyeceğiz Nelu Bogdan'ı ve Talha Derdiyok'sa siyah şortuyla. Kafeste 5'er dakikalık 3 round üzerinden bu karşılaşma 66 kiloda tüy siklette.
Time. Ready? Ready?
Talha'ya başarılar diliyoruz.
Fight!
Başladık. Düz gardlı başladı iki tarafta. Bir sağ geldi Talha'dan.
Evet, parmak ucunda hareketli, her an bir boşluk arıyor.
Round 1.
Tellere doğru itiyor Talha. Nelu Bogdan'ı. Bir alçak tekme denemesi Bogdan'dan. Dönerek teknik Talha tam oturtamadı.
Evet, Nelu Bogdan tarafında aparkatlar açıldı. Talha biraz aparkatla giriş yapabilir.
Burada tellere itti. Nelu Bogdan işi grappling'e dökmenin peşinde güreşe karşılıklı dizler geldi. Talha burada ayrılmaya çalışıyor. Dizi ayağa koydu Talha. Nelu Bogdan kontrolü arttırmaya çalışıyor. Evet, sol kolu araya soktu. Talha ayrılmaya çalışıyor burada Nelu Bogdan'dan. Gövdeye bir sağ Bogdan.
Dirsekle mesafe açıp biraz kaçış yapmaya çalışması lazım şu anda. Onunla uğraşıyor.
Bırakmıyor Bogdan. Burada diz de gelebilir.
Ama biraz gücünü gösterdi burada Bogdan. Ayrılırken bir dirsek gelir mi? Evet, ayrıldı. Yalnız çok kas kütlesi fazla geliyor bana Bogdan'ın. Dolayısıyla bu tür grappling mücadeleleri onun nefesinden alabilir.
Evet, erken yorulmasına neden olabilir. Tabii biraz yaş farkı da var. O yüzden daha yetişkin, gücü daha fazla olabilir. Ama onun avantajına, dezavantajına da olabilir. Erken yorulmasına neden olabilir dediğin gibi Yücel.
İkili kombinasyonlar deniyor Bogdan.
Kısa kaldı.
Şimdi bir sol. Talha'dan kontra geldi Bogdan. Talha arıyor. Ayakları ucunda hareketli. Tellere yakın Bogdan.
Talha sağ gardını
Dediğim gibi aparkata açık aslında Bogdan'da.
indirmemesi lazım.
Bogdan tellerde. Şimdi bir sağ denedi. Şimdi sağ Bogdan'dan geliyor. Gövdeye vuruş mantıklı Talha. Patlayıcı çıkışlar sürekli Bogdan'dan 1, 1-2 şeklinde. Yani gövdeye vuruşlar biraz daha onun hareketini yavaşlatır gibi geliyor bana. Bir alçak tekme.
Tam aradığı yumruğu bulmak için doğru okumayı yapmaya çalışıyor Talha şu anda ama kaçışlarında da biraz gardı indirebiliyor. O konuda tembel davranmaması lazım. Evet, şimdi güzel bir iç tekme geldi.
Biraz daha ortaya geldi şimdi Bogdan. O sağını arıyor Bogdan. Her halinden belli, sol sağ.
Evet. Yine gardını indirdiği bir an Talha gardını biraz daha yukarıda tutması lazım.
Biraz hareketine güveniyor tabii ki Talha. Ayakları ucunda iyi hareket ediyor. Ayak çalışması iyi bir sağ.
Harika bir sağ, harika bir sağ. Rakibin hoşuna gitmedi bu.
Evet, hemen mesafeyi kapatmak istedi Bogdan ama Talha'dan izin yok.
Talha kırışmak istiyor şu anda.
Güzel bir sol. Aparkat geliyor. Talha'dan devamı gelir mi? Şimdi bir sağ.
Köşesi de biraz daha tekmeleri aktif kullanmasını istiyor.
Mesafeyi kapattı Bogdan ama çeviren Talha oldu burada. Son 10 saniye.
Stop!
İki tarafında birbirini tarttığı bir round.
Kona.
Evet, ilk round'dan görüntüler ekrana geliyor. Burada solu var Bogdan'ın. Ama en net vuruş Talha'nın da sanırım bir tane sağı vardı. Onu görebilecek miyiz?
İşte orada çok iyi sarstı rakibini.
İşte bu.
İşte bu.
Aynen.
Burada akabindeki 30 saniye rakip sert bir hamle yapmakta zorlandı açıkçası.
Evet, hemen zaten o tür darbeleri alınca mesafeyi kapatmaya çalışıyor Bogdan. Mantıklı olarak tabii ki. Vuruş mesafesini kitlemeye çalışıyor.
Fighters, coach out.
Evet. Ara tamamlanıyor. İkinci rounda geçeceğiz.
Fighters.
Yan ana maça geçeceğiz. Bundan sonra bir UFC dövüşçüsü izleyeceğiz. Gadzhi Omargadzhiev yan ana maçta Sandra Dos Santos'la karşı karşıya gelecek ve sonra da
Time. Fighters.
Talha yine ufak adımlarla geliyor. Tellere doğru gidiyor. Yüksek tekme.
Harika bir tekme.
Yine yakaladı. Yine yakaladı. Çekildi Bogdan. Bogdan kendini toparlamış gibi gözükmüyor da. Ama acele etmiyor. Mantıklı dövüşüyor Talha.
Evet. Talha veteran sakinliğinde devam ediyor şu anda. Ama tam olarak da toparlamasına izin vermemesi lazım rakibinin. Burada bir harika bir switch kick geliyordu.
Bogdan tellere yakın.
Bir uppercut gelse bir gösterir gibi oldu az önce.
Bogdan itmeye çalışıyor şimdi. Bacak içine bir alçak tekme. Gövdeye ardından kafaya gitti Bogdan. Biraz daha önde dövüşmeye çalışıyor Bogdan bu bölümlerde. Kontra gelir mi Talha'dan? Bir alçak tekme daha. Talha itmeye çalışıyor şimdi Bogdan'ı. Fake'ler.
Gövdeye gitti.
Güzel bir Köşesi bir dalış bekliyor kendisinden ama Talha şu anda bir okuma aşamasında tam bir açıklık bulmak üzere gibi hissediyorum.
Evet, rakibi okuyan aslında geç noktalarda da bitirişe giden bir dövüşçü Talha. Şimdi takedown'u devreye soktu. Yerden söktü Bogdan'ı, müthiş. <laughs> Harika bir slam geldi ve arkasına da yerleşmeye çalışıyor şimdi.
Ve direkt taktı.
Boyun altını buldu gibi. Boyun altını buldu gibi. Talha bitirebilecek mi burada? Bitirebilecek mi?
Ve bitirdi.
Stop, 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 stop.
Bitti. Tap out geldi.
Stop.
Müthiş. Talha Derdiyok. Dediğim gibi teknik manada hakikaten keyif veren bir dövüşçü. Ve yine yapıyor. Ayakta başladı. Yerde bitirdi. Talha Derdiyok.
Yücel ayakta istediği şeyi bulmaya çalıştı. Yerde bitirebileceğini biliyordu belki de başından beri. Ama istediği gibi biraz uzun zamandır da dövüşmeyen, senenin başından beri dövüşmeyen de bir dövüşçü. Onun için iyi bir 10 dakikalık dövüş oldu. 10 dakika bile olmadı aslında.
Fighter. Fighter.
Evet, hep bunu yapıyor aslında.
Fighter.
Yani tabii ki çabuk bitiren dövüşçüler de, hani patlayıcı dövüşçüler de hani çok sevilir ama Talha ince ince işleyip kendini gösterip bitiriyor.
Fighter. Fighter.
Böylelikle harika bir galibiyet Talha'dan, 5-0 oldu. Talha Derdiyok 66 kiloda yoluna devam ediyor. Talha Derdiyok yenilgisiz olarak devam ediyor. Harika bir galibiyetle rear naked choke'la kazanıyor ve resmi karar için söz şimdi Mike'de.
All right, ladies and gentlemen, the winner is by a rear naked choke in the second round. Ladies and gentlemen, let's give it up for the red corner, Talha Derdiyok.